Belçika'da postane çalışanlarının grev tehdidi sürüyor. Belçika'nın ulusal posta şirketi Bpost ile sendikalar arasında salı günü yapılan görüşmeler Sosyalist Sendika'ya göre ilerleme kaydetmedi ve grev tehdidi devam ediyor. Yeni bir toplantı planlanırken sendikalar taleplerine yanıt bekliyor. Ekim başında üç sendika stratejik plan, tasarruf önlemleri ve sosyal diyalog eksikliğini protesto etmek için uyarı dilekçesi sundu. Sosyalist Sendika, Bpost'ta yıllardır var olan diyalog kültürünün yok sayıldığını söylerken, liberal sendika yeniden yapılanmalar, personel eksikliği ve gazetelerin dağıtımı ile ilgili yeni sözleşmeyi eleştiriyor. Ayrıca Bpost Bankası'nın B N P Paribas Fortis'e devri sonrası müşteri kaybı yaşandığı ifade ediliyor. Sendikalar gelecek haftaki görüşmenin güveni yeniden tesis etmesini umuyor. Ancak protestoların yıl sonu yoğunluğu nedeniyle şirketi zorlayacağı düşünülüyor. Geçen hafta Weteren'de başlatılan grevin çarşamba günü sona ermesi bekleniyor. Bpost